Buse var mı yeni, yani iş hayatına başlama, yavaş yavaş senaryo okumaya başladın mı?
İstiyorum. Yani şöyle, e, acele etmek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü şu an hani öyle bir koştur koştur acelem yok. Hani hemen başlayayım, hemen geri döneyim falan öyle bir şeyim yok. Olursa güzel bir şey olsun istiyorum. Bir iki, iki evet ikimize de
Belki de birlikte olabilir.
Oo.
Ay,
böyle bir şey geldi falan.
Çünkü birlikte çok fazla... E, ya onu biz bir türlü
YouTube işi vardı birlikte.
Hala var ama ona bir türlü <laughs> başlayamadık yani.
ona cesaret edemedik ya. Ona bir türlü cesaret edemedik. Yani şöyle cesaret edemedik. O çok e, zaman isteyen bir şey.
Evet.
Ben Çağla'dan biliyorum. Haftanın iki günü bayağı e, oturup e, ona hem kafa yorman lazım hem de işte e, bir şeyler geliştirmen lazım. Yani çok insan yaptı YouTube'u.
Hı hı.
Yapıyor da yani hala.
Ne bileyim onu bir türlü böyle giremedik yani. Çok fazla isteniyoruz, çok fazla talep var. E, hep dedim ki önümüzdeki ay başlayacağız, önümüzdeki ay başlayacağız. Biz şu an kanalı da kurduk yani kanal var ama daha ilk çekimi bir türlü yapamadık, bilmiyorum.
Süper. Sizden müthiş eğlenceli bir şey çıkar ama.
Evet işte o, o eğlenceyi televizyonda değerlendirmek istiyoruz.
Bence de.
Ay süper.
<laughs> Ee, birkaç yapımcıdan şov olarak, şov olarak birkaç yapımcıdan teklif var.
Dizi olarak mı, şov olarak mı?
Hatta görüşüyoruz şu anda. Bakalım inşallah Eylül ayına e, olacak gibi.
Hadi Alisa.
Süper. Birbirinizin işlerine karışıyor musunuz?
Yo.
Yok hiç.
Birbirinizin işlerini okuyor musunuz? Destekliyor, destekleme değil de yani bir tenkit ya da fikir alışverişi.
Fikir alma.
E tabii canım.
Fikir alışverişi oluyor. Özellikle ben bana bir şey geldiğinde soruyorum. Sence nasıl işte şunlar şunlar var, tutar mı tutma. Ya artık öyle bir şey ki mesela mükemmel bir kadro var ama dizi tutmuyor.
Evet. Evet, görüyoruz şu an.
Bitiyor yani üç bölüm dört bölüm sonra bitiyor. Bazen de üf diyorum bu senaryo yani saçma sapan, asla bu iş gitmez.
Zor, çok zor şu an.
Bak ben sana söylüyorum falan diyorum. Dizi bayağı bir sene geçiyor, <laughs> sezon finali yapıyor, ondan sonra tekrar falan.
Bizim ilk başladığımız zaman gibi değil yani hiçbir şey. Ee, ben Aynalı Tahir'in ilk bölümünü hatırlıyorum. Biz on beş reyting falan aldık. Yani şu anda on beş reytingle zaten dünyayı sallıyorsun. Ee, ama şimdi çok çok zor. Reyting almak da zor, şey de zor ve e, büyük bir sektör. Ben şey istiyorum yani hakikaten bunu gönülden istiyorum. Bütün başlayan diziler devam etsin. Çünkü e, çok büyük bir emek var
Çok emek var.
Çok.
ve e, o kadar kişi ekmek yiyor ki o setlerden. Bir de eskisi gibi galiba çok fazla yorulmuyorlar mı bilmiyorum. Hani en azından bu bir iki senedir yapılan haberler bir iki senedir e, bir şekilde bilinçlendiler.
Yok.
Eskisi kadar galiba çok fazla çalışmıyorlar.
Çalışıyorlar.
Çalışıyorlar.
Ama eskisi kadar değil aşkım ya.
Aşkım çalışıyorlar yani. Ben kendimden biliyorum.
Bilmiyorum, bana sanki öyle daha rahat yani sanki.
Mesela benim hiç bugüne kadar...
Eskisi derken bundan iki sene öncesinden bahsediyorum. Ben de sabahlara kadar çalıştım biliyorum ama
Tamam ben iki sene öncesinde de sabahlara kadar çalışıyordum.
sen çalışıyordun, ben şey yapmıyordum.
Ha tamam o zaman.
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey söyleyeyim, dizi
O
Yani o
uzunluğuyla alakalı.
star, o abi şu anda şu anda bir şey anlatmaya çalışıyor.
şey, bu arada
Evet.
<laughs>
Hayır ben hayır hayır ben Cennet Mahallesi'nde mesela Cennet Mahallesi çekerken o kadar rahattık ki.
<laughs>
Ben hiç sabahtan akşama kadar bir işte Kurt Kapanı dizisinde onu yaşadım. Biz sabah gidiyorduk sekizde, akşam beşte normal hani çalışır gibi çıkıyorduk.
ha, benim de tek sabaha kadar çalışmadığım set bu arada Arka Sokaklar. Yani iki sene oradaydım. Çok iyiydi. Bir o.
Ben öyle bir dizide hiç çalışmadım.
Bizim bu arada ikimizin de e, en kısa tutan, yani en kısa süre devam eden dizisi Dostlar Mahallesi ikimiz de orada.
Evet, Dostlar Mahallesi. üç bölüm.
O da bize evlenmek nasip oldu yani.
Ne güzel bir tesadüf olmuş.
Dördüncü bölümde bizim birlikte, demin sordun ya birlikte sahnede.
Evet.
Dördüncü bölümde birlikte sahnemiz vardı.
İlk kez.
Allah rahmet eylesin bu arada, onu da rahmetle analım.
Evet ya.
Ee,
Turan abi benim babam oynuyordu. Turan Özdemir.
Hmm.
e, Dondurmam Kaymak'tan hatırlarız.
Allah rahmet eylesin.
Babasını oynuyordu Turan abi, Allah rahmet eylesin. Ee, o işte bıçaklanıyor. Ee, Buse işte şeye geliyor, hastaneye geliyor koşarak. Bir de bana sarılma sahnesi var ve bana <laughs> şey...
Biz gül, biz gülme krizi.
Oo, ne güzelmiş.
Sen mi yazdırdın?
Ama bana nasıl sarılıyor?
Sen mi yazdırdın?
Hayır, bana sarılmasına bak abi.
Bu arada hiç kimse bizim o an sevgili olduğumuzu sette bilmiyor Metin.
Benim ismim neydi ya? Ha, Metin abi babam nasıl diyor <laughs> bana.
Biz krize geliyoruz, işte yönetmen diyor ki Buse gülme artık bak atacağım şimdi seni dışarı artık o derece.
Diyor ki abi demesin abi.
Ama kriz geliyor, kimse bilmiyor sevgili olduğumuzu sette. Bir Çağla biliyordu
Tabii tabii hiç
Hmm.
ilk.
kimse de bilmiyor.
Ondan sonra Allah'ım gülme krizi, gülme krizi. Bir de benim sevgilim oynayan bir çocuk vardı. Oturuyor şimdi ama el ele tutuşuyoruz. Alişan böyle yapıyorum. Çağla'ya. Bıraktım elini. <laughs> Elini bırak, bakamıyorum şu anda ben.
<laughs>
Bıraktım elini falan.
Evet, sarılmasana oğlum, sarılmasana, sarılmasana falan diyor öyle.
Ya böyle sarılmasana sen <laughs> falan böyle yapıyor. Ama o da o bölümde yayınlanmadı zaten.
Ay süper.
O işte o bölüm yayınlanmadı. Dizi bitti.
Ya İstesen başka bir şey olmaz
<laughs>
Ya vay, onu yayınlasalardı.
<laughs> herhalde ya.
Ama onu ana olarak siz almışsınızdır.
Almadık ya. O da kaldı.
Keşke ama
Almadık onu, Türker abi kendine saklıyor. <laughs> Vermedi.
bence alırsın. Peki Alişan maço mu?
Hayır.
Hiç değilim ya, öyle bir şey.
Hiç.
Hep bir de öyle lanse ediliyorsun.
İşte evet, ben de onu merak etmiştim ilk buluştuğumuzda.
Evet.
<laughs> Sen de biz de
<laughs> Acaba
<laughs>
merak ediyoruz şu an.
öyle mi diye böyle bir, bir yokladım böyle birkaç.
Biz de merak ediyoruz.
Yok, hiç değil.
Ya öyle bir şey o yani gerek kalmadı. Yani çünkü biz birbirimizle ilk hani e, bu senin anlattığı gibi buluştuğumuzda zaten ben hiç unutmuyorum, hatta evde o hala saklıyoruz. Böyle bir kağıt yaptık. E, kağıt ortadan ikiye ayırdık.
Ya evet.
Sevdiğimiz şeyler, sevmediğimiz şeyler.
Onları ben çocuk gibi yazdık.
Hani bunları bayağı çocuk gibi yazdık.
Evde duruyor şu an.
Hani isim şehir oynuyor gibi bayağı yazdık. Ya baktım ki zaten hani sevmediğim ve istemediğim hiçbir şey yok zaten. Yani e,
Sende Alişan'ın var mı?
Yok.
Çizdiğin hiçbir şey oldu mu?
Ya olmadı işte, çok ilginç mesela. Bana şey geliyor, diyorum ki acaba bizde bir anormallik var. Çünkü ilişkilerde hep hani işte atıyorum bazen tartışırsın, bazen bir şeyini dengede tutarsın ya.
çok şükür, çok şükür, çok şükür de.
Hani maşallah diyeyim.
Maşallah.
Tabii ki arada ufak tefek hani böyle tartışmalarımız, böyle birbirimize gıcık olduğumuz zamanlar ama yarım saat sonra gülme krizi geliyor mesela. Kızamıyorum mesela. Hani kızıyorum böyle trip atıyorum falan. Sonra bir şey yapıyor böyle.
Kesin bir espri patlatıyordu tabii.
Evet, komik, aramızda olan komik bir şey gelip böyle işte bir şey söylüyor falan.
Yaramaz çocuk gibi değil mi?
Diyorum şu an hiç komik değilsin falan yapıyorum ama gülmeye başlıyorum. Sonra hiç hani şey olmuyor ama hiç maço değil ya, hiç yani.
Süper.
Hiç öyle yansıtılan.
İyi, bunu da buradan öğrenmiş olduk.
Gerek kalmadı. <laughs>
Merak ettiğimiz bir açıklamanız daha var.
Ama bence şöyle bir şey, ben buna hep böyle yani bana sorulan hep bu soruda şöyle bir cevap veriyorum. Şimdi maçoluk bence insanın karakterinin hani mesela atıyorum komik biri misin? Mesela senin yanında komik biri değilim ama Alişan'ın yanında komik biriyim mesela. Ya da işte kıskanç mısın?
Hmm.
E seni kıskanmıyorum ama atıyorum hani bu tamamen bence kişiye göre. Atıyorum hani belki eskiden maçoydu ya da vardı öyle birkaç bir şey ama şu an bendeyken yok. Hani bana ya benimle olan ilişkisinde Alişan pamuk gibi yani ben öyle onu şey yapıyorum.
Ne güzel ya. Ben de şu an sizi görünce anladım. Ama bir açıklama var, o da kesin çarpıtılmıştır.
Buyurun. <laughs>
Buse e, arkadaşlarıyla tatile gidebilir ama gece dışarı çıkamaz.
Bak bunu da çarpıttım.
İşte böyle bir şey yap, böyle bir şey demedim ben işte.
<laughs> Gayet de çıkıyorum yani.
Böyle, böyle bir şey demedim.
Evet. Heh.
Hayır hayır.
Ne zaman söyledin sen böyle bir şey falan?
Hı.
<laughs> Birbirimize giriyormuşuz.
<laughs> Sen benim arkamdan.
Hayır böyle, böyle bir şey mesela ne zaman Buse dememişimdir de belki hani evlenmeden önce belki hayatımdaki bir hani birisi olursa böyle bir
Hı.
Ha şey olabilir.
şey yapamaz falan diye.
Bir gün ben sete gitmiştim. Daha o zaman sevgili falan değiliz.
Evet. Onu sordu.
Birbirimizi hani merhaba falan diye sette konuşuyoruz.
Hı hı.
Ben yönetmenin yanına oturdum. Konu nereden geldiyse evliliğe falan geldi böyle sette.
Evet evet.
Herkes işte aman işte evlilik, işte evli olanlar diyor ki bekarlık sultanlık. Bekarlar diyor ki keşke evlensem benim de çocuğum olsun. Öyle bir saçma bir geyik dönüyor ama aynı zamanda da set devam ediyor.
Ama bu arada aramızda hiçbir şey yok daha.
Daha merhaba yani ben Buse, ben Alişan, o kadar yani.
Daha D M'den mesaj atmadık.
Hiçbir şekilde temasımız yok.
D M'den yürüme.
Sonra işte bir şey oldu, ben dedim ki ya ben dedim kıskanç kadınları dedim hiç anlamıyorum yani. Ben dedim kocamı asla kıskanmam, gitsin arkadaşlarına tatile, gece dışarı çıksın, kendi hayatı olsun. Yani bence hani sıktığı zaman insanlar evlilik ondan sonra böyle biraz hani şey oluyor falan dedim. Ben de dedim çıkayım, eğleneyim, geleyim, hani bir anlayış olması lazım.
Ben ne dedim?
Alişan böyle yaptı bana direkt burada yanımda, bir dakika bir dakika ya dedi. Aa baktım Alişan'a. Sen şimdi benim karım olacaksın, gece dışarı çıkacaksın, gezeceksin, tozacaksın, geri geleceğim falan dedi.
Çok iyi.
O an böyle bir uyuz oldum. Böyle, ama şey de yapmadım. Hani tamam demek istedim.
Sana ne ki falan <laughs> der gibi bir bakışı vardı.
Sonra şey dedim. E tamam dedim, sen evlendiğin zaman karına izin vermezsin. Yani ben dedim kocamla aramdaki ilişki bu şekilde olacak kesinlikle dedim. Sonra
Allah
Senin
biz evlen.
çarptı.
dediğin oldu.
<laughs> Allah çarptı beni <laughs> sonra bizi.
<laughs>
Alişan kazan.
Sonra Alişan kazandı.
<laughs>
Sonra çıktık oradan, yanımda da kardeşimin arkadaşı var. Dedim ki ay ne kadar dedim gıcık oldum yani, sana ne ya falan diyorum böyle, hani sinir olmuşum, hani kafamda büyütmüşüm onu. Sonra öyle oldu.
Öyle öyle e, hani şimdi mesela e, bu senin biz evlendiğimizden beri zaten kız kıza çıkıp da veya işte gidip e, eğlendiği şey yaptı öyle bir şey olmadı.
Sayılıdır yani, bir arkadaşımın doğum günüdür,
Yani
Ya zaten bu tarz pazarlıklar hiçbir zaman için
bir şeydir.
işte
sonuna kadar o anda onu
Evet ya.
aynen.
körükleniyor, körükleniyor, kavga haline gidiyor. Oysa ki yapmaya kalktığı zaman hiç kimse bu kadar değil.
Aynen.
Her gece de nereye gidebilir ki? Yani haftada bir ya da ayda bir kere
Tabii canım.
Aynen.
altı ayda bir.
biz neden liselilerle buluştuk, üniversitelilerle buluştuk şunu.
Bir de biz hiç bir de biz hiç ayrı bir şey yapmak istemiyoruz. İşin öyle bir tarafı var. Ben mesela kız kıza plan yapıyorum. Sonra diyorum ki ya siz de diyorum şey yapın ya, hani eşlerinize de söyleyin, hani birlikte mi buluşsak falan.
Alişan da katılıyor.
Onu hani hep birlikte ol, yani onunla hep birlikte zaman geçirmek istiyorum. Öyle bir
Benim hep şöyle bir şeyim vardı. Benim bütün arkadaşlarım, yani bir tane arkadaşım var Servet. E, o bir tek bekar, o kaldı aramızda.
E, Yusuf da bekar.
Yusuf da, evet bir de Yusuf bekar doğru. E, onun dışında bütün arkadaşlarım evli. Mesela bir yere gidiyoruz bir tatile evlenmeden önce. Herkes karılarıyla geliyor. <laughs> Bir tek ben e, tek başıma. Hani o kadar sıkılıyordum, o kadar şeydim ki Allah'ım dedim hani inşallah evlenirim bir gün. Hani böyle benim evlilikte en çok e, özlediğim ve beklediğim şey şeydi. Hep onu Buse'ye de söylemiştim. Yani
Evlilikte özlediğin şey.
özlediğim demeyeyim, öz, pardon, özlemini, özlemini,
<laughs> Bilmediğimiz bir şey mi var?
Bir dakika ya.
özlemini çektiğim. Bundan önceki evliliğimde onu yaşayamamıştım. <laughs>
<laughs>
Özlemini çektiğim şey şuydu. Hani e, evdesin ya, e, böyle karınla otururken bunu yaşadık galiba bir kere.
Evet.
E, mesela hadi kalk gidelim şeye, ne bileyim işte Antalya'ya gidelim. Hadi kalk gidelim bir yere gidelim. E, yemek yemeye ya da ne bileyim e, böyle bir sürpriz bir işte uçak bileti almışım.
Yani plansız hareket
Kalktık gittik bir yere falan.
Aynen.
etmek.
Bunu, bunu yaşıyorum şu an. Yani o, o yüzden
Ne güzel.
Ya da gece hadi bilmem kimlere gidelim.
çok çok mutluyum. Mesela,
Evet.
Sohbet edelim, film izleyelim, birlikte izleyelim.
mesela gidebiliyorsun en azından.
Aynen.
Klibi birlikte dinleyelim filan. Müzik kulağı nasıl?
Müzik kulağı da çok iyi, ses de çok iyi. Ses de çok güzel tabii.
Aa.
Yani ee,
Birlikte şarkı, şarkı söylüyoruz bazen.
Hı.
bizim şimdi bir tane şarkımız var. Onu inşallah Ramazan ayında e, stüdyoya gireceğiz. E, okuyacağız. Hakkı, Hakkı abi yazdı sözleri. Hakkı Yalçın. Bizim direkt bana yazdığı, yani oğlumuza yazdığı bir e, şarkı. E, onu inşallah okuyacağız. Onu biz e, ticari amaçlı değil, sadece bizden oğlumuza bir anı kalsın diye, hatıra kalsın diye onu e, dijital ortama vereceğiz.
Burak'a hatıra kalsın diye.
Belki öyle tek hatıra kalacak bir durum olmaz. Yarın öbürsü gün bakarsınız ki.
Belki de falan.
Yani ne bileyim, yeni bir Safiye Faik doğabilir mi diyorsun?
<laughs>
<laughs> Ben daha çok Albana Romina Power diye düşünmüştüm.
<laughs> Ha, o daha iyi, o daha iyi.
<laughs>
<laughs>
Ay süper, bir şey daha merak ediyorum. otuz belediye konserine çıksam işi bırakırım.
Ha evet, onu demedim. Yok hayır.
Ha.
Şey, onu şundan...
Ya hiçbir şey demiyorum.
Hayır hayır.
Evet.
Onu şundan söyle. İşi bırakın falan demedim. otuz tane belediye konseri yaptığımı e, şey yapsınlar.
Ha.
Çünkü bizim için hani e, şöyle bir durum var.
Ha, ispatlasınlar.
E, ya maalesef e, ben Sayın Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum.
Hı hı.
Evet.
E, ben onun yirmi beş senedir e, tanıyorum. Ve e, muhtar bile olamaz dendiği zaman e, hapishaneye e, gittiği zaman orada da ziyaret ettim. Belediye başkanı iken de tanıyordum, görüşüyorduk. E, daha sonra işte siyasete atıldı, o zaman da görüştük. Sonra işte başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu. E, o zamandan beri benim ona olan bir sevgim var, saygım var. E, ve bunu maalesef ki e, sosyal medyada ve bazı yerlerde işte hani e, sanki benim hiçbir sanat kariyerim yok. Sanki ben hani e, AK Parti ile birlikte çıktım e, veya Sayın Cumhurbaşkanımız beni e, aldı çıkardı, sanatçı yaptı gibi. İşte Cumhurbaşkanı sayesinde konser yapıyor, Cumhurbaşkanı sayesinde e, şey televizyon programları yapıyor falan der gibi ki bu benim bu sene yirmi dördüncü senem çok şükür. Böyle bir şey çıktı. Ben de dedim ki aksine e, benim hani konserlerim azaldı yani belediye konserlerim eskiden çok daha fazlaydı. E, AK Parti on yedi on sekiz senedir iktidarda ve ben on sekiz senelik iktidarda otuz tane belediye konseri yapmadım dedim. Ve hakikaten yapmadım yani. Ee, hani böyle bir durum var. Ben bunu söylemek için
Hı hı.
Sen ama şey de değilsin.
ee, o zaman öyle bir durum yaptım.
O tabii ki şöyle bir karıştırılıyor sosyal medyada. Gerçekten de sürekli bir şey isteyenler de var, istemeyenler de var filan.
E, var tabii, var. İlla ki var.
Onlarla karıştırıyor. Senin durumun zaten ilk günden beri bence ortada. Ee, dediğin gibi yirmi dört yıl öncesine kadar gidiyorsun. Bir de gerçekten hiç ortada bir şey yokken yanındaydın.
Ya şöyle bir durum, bir de şöyle bir durum var. Gerçekten e, iki bin yılları, yani iki bin ilk başladı, iki bin doksan dokuz. Hatta benim unutamadığım bir seçim var. doksan dokuz seçimi galiba.
E, ya doksan dokuz ya iki bin seçimi. Biz e, Prestij ailesi olarak şeydik. Yani ben sabah D S P konserine, öğleden sonra C H P <laughs> konserine, akşama e, o zaman Anavatan Partisi vardı. <laughs> Anavatan'a en, en sonunda işte bir bakıyordum kurultaydayım M H P konserine. Yani çünkü bu işi biz o zaman şey yapıyorduk. Hani işti yani bu iş.
Ticaret.
Ben bunu gidip de e, orada gidip de bir partinin bayrağını sallayıp hadi bu partiye oy verin, öğleden sonra hadi bu partiye, öyle bir şey yoktu ki, öyle bir durum yoktu. İnsanları kimse sevdiğiyle veya sevmediğiyle yargılamıyordu. Ama şimdi maalesef öyle bir, öyle bir durum var ki biz sanki e, hani bir yerin sanatçısıyız, bir yere bağlıyız e, ve ben e, Cumhurbaşkanımızı çok sevdiğim için ben başka hiçbir yere, benim kaç tane konserim iptal oldu başka belediye olduğu için. Hani insanlar beni istiyor, İnsanlar beni istiyor ama belediye beni istemiyor.
Bu bir suçmuş gibi işte. Yani saçma sapan.
Niye? Ben işte Cumhurbaşkanımızın yanındayım diye. Yani sanki hani bir kanun kaçağının ya da sanki Türkiye için e, kötü bir şeyler yapan bir insanın yanındaymışım gibi. Ama hiç önemli değil. Bundan sonra da böyle düşünebilirler benim için. Ee, ben bun, bundan önce sevdiğim gibi bundan sonra da sevmeye devam edeceğim. Ee, ve benim için en büyük gurur, benim için en büyük onur oldu. Bizim nikah şahidimiz oldu. Benim için çok büyük bir mutluluktu. Ee, ha, unutamayacağım. Benim nikah defterimde Cumhurbaşkanımızın imzası var mesela.
İmzası var.
Ya çocuğumuz oldu, telefonla bile arayıp tebrik etti.
Bu.
Hani bu şimdi herkes için, hani bu mesela ben şeye çok sinir oluyorum.
Evet, yani bu benim için.
Daha doğrusu sinir olmak da değil hani şey, nasıl anlatayım?
Yani şey yapamıyorsun değil mi? Buna inanamıyorsun yani.
E böyle mesela aklım almıyor mesela bu kadar laf söyleyen insanlar aslında mesela hani bir kere e, bir şey olsa hani atıyorum e, onun düğününde mesela nikah şahidi olsa koşa koşa hani
Kesin.
Tabii ki, tabii ki.
ölür biter mesela. Hani bu her şey için geçerli ama sadece hani siyaset için de değil. İşte bize bir sürü şey söylüyorlar ama bizi görünce mesela bir fotoğraf çekilen falan, yani bana hem laf söylüyorsun hem beni beğenmiyorsun. Hani sosyal medyada böyle bir hani hep eleştiri, eleştiri artık bazen aşağılama boyutuna geliyor bazı
Aynen.
Evet.
hakaret mesajı.
Tabii tabii.
Ama sonra bakıyorsun günün sonunda mesela sen cevap vermedikçe bir sonraki postun altında işte ay ne kadar yakışıyorsunuz, mutluluklar falan. Yani her şey o kadar sahte ve o kadar hani insanlar değişkenlik gösteriyor ki her konuda. Ben de bunu anlamıyorum mesela.
Ya
Toplumsal
Ya bu ne,
bizim
linç.
O yüzden
ne kötü olabilir ki? Bu kadar işin arasında, bu kadar yani akıl alacak gibi değil.
ya şu anda mesela sos
Do- çocuk için tebrik arıyor, tebrik ediyor yani.
bu, bu nasıl inanılmaz bir şey biliyor musun?
Bu daha bir de
Ben
Evet.
devletin bir numarası ne olur ya?
ya ben e, kimlerden hani mesela Hülya Avşar mesaj attı.
aynen.
Benim Hülya Avşar'la çok severim. E, ama böyle bir samimiyetim yok. Hiçbir zaman hani böyle bir ne bileyim bir kandildir, bayramdır hiçbir zaman mesajlaşmamışızdır. Ama benim çocuğum olduğunda Hülya Avşar bana mesaj attı. Na- nasıl sevindim. İşte Gülben Ergen mesela e, hatta aramızda hani onun o şey zamanlarında belki e, böyle bir ufak tefek bir şeyler de olmuştur ama kadın bana mesaj attı. Bu çok onur verici bir şey. Sabah bir baktım hiç beklemediğim bir anda sabah on.
Ve ben Cumhurbaşkanımızla bugüne kadar hiç telefonda görüşmedim. Hani insanlar bizi şey zannetmesin. Yani ben e, ne bileyim herhangi bir işim olmadı ya da herhangi bir işim iptal oldu. Cumhurbaşkanı telefon açtık, ulaştık, hemen bizim her işimizi halletti. Böyle bir şey yok.
Bu arada seni
Zaten düşünebiliyor musunuz? Ben şu anda e, kendi ailemi yönetmek için hani kafa patlatıyorum. Bir, bir çocuk oldu, o çocuk nasıl büyüyecek, işte ileride ne olacak falan derken düşünebiliyor musunuz? Cumhurbaşkanı seksen milyondan sorumlu ve Türkiye'yi yönetiyor. Şimdi bu adamın o kadar fazla işi var ki, o kadar fazla şey düşünüyor ki. Yani bir sanatçının konser alması, bir sanatçının televizyon programı yapması, bir sanatçının... Ama düşünün ki şununla ilgileniyor. Çocuğum olmuş ve beni arıyor.
eleştirenlerden kesin şöyle bir şey yaşamışsındır.
Bunu kim yaptı?
Eleştirenler de senden yardım isteyip nasıl ulaşabiliriz de şu işimi halleder de.
O kadar fazla var ki,
Tabii.
Tabii tabii.
o kadar fazla var ki. Ben diyorum ki ya e, iş adamları arıyor ya. Yani hani bizim bir bilmem nemiz var. Beni şey zannediyorlar galiba. Hani ben e, bak, bakan ve işte ne bileyim bütün o M H K şey toplantılarına bilmem nelere falan katılan bir adamım.
Haklı.
Ya da ben bir telefon açıyorum, Cumhurbaşkanımıza ulaşıyorum. Ya sen Cumhurbaşkanım işte şöyle bir yani tayin isteyen var, benden istiyorlar yani. Diyor ki <laughs> tayin var, sen Cumhurbaşkanı senin nikah şahidin oldu, işte şunu yapar mısın? Ne bileyim işte e, öğretmen olmak istiyor işte e, hani böyle böyle. Ya diyorum ki arkadaşlar ben sadece saygı, senin kadar tanıyorum. Sadece evet e, popüler bir iş yaptığımız için e, çok şükür onu yakından tanıma ve sohbet etme fırsatım oldu bugüne kadar.
Aa,
Evet, sürpriz.
Aa bizim şey.
Bizi kırmadınız.
<laughs>
evet.
Teşekkür ediyoruz. Nice yıllara.
Nice yıllara.
Teşekkür ederiz.
Gel aşkım getireyim dur. Bu bizim ilk pastamız oldu.
Ay evet. Dur, dile, dilek tutalım.
Birinci yılımız. Hadi bismillah.
İnşallah elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl falan diyor.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.